Evet arkadaşlar, Akyaka plajındayız. Şimdi Akyaka'dan ileri doğru gidiyoruz.
Hadi gelin.
Her yer cıvıl cıvıl, insan dolu.
Bildiğin yer var mı?
Evet arkadaşlar, Akyaka sahilindeyiz. Şimdi çarşı merkeze doğru gidiyoruz. Benim için. Önce siz. Şimdi birazdan çarşı merkeze doğru girmiş olacağız. Ve Akyaka'nın en güzel bölgelerine yine gideceğiz. Orası sahil. Burası da şehir merkezine gidiyor. Akyaka aşağı yukarı çok ufak bir metrekare ama belli başlı bölgeler var. En az iki bölüm ve üç bölümden ayrıştırabiliriz. Sahili, çarşı merkezi. Çarşı merkezi de iki bölge. Caddenin ortasından sağa doğru bir bölge, sola doğru bir bölge. Şimdi biz yukarıdan aşağı indiğimizde caddenin sağına doğru olan kısma gittik. Şimdi caddeyi bitirip soluna doğru gideceğiz.
Burası yukarıdan aşağı indiğimiz zaman caddenin sağı. Videoyu bitirdikten sonra da caddenin yukarıdan aşağı indiğimiz zaman sol tarafını gezeceğiz. Sol tarafı Azmak Deresi'ne doğru bağlanıyor. Sağ tarafta sahil boyunca gidiyor ve belli bir mesafe sonra sahil bitiyor. Burası Akyaka. Şurada bir jandarma aracı var. Aracın karşı tarafı Akyaka'nın yukarıdan aşağı sol bölgesi. Oradan sonra videomuzu kapatacağız ve tekrar bir video atacağız. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Evet.